Merhabalar efendim. Şehirsel Notlar'ın bu bölümünde Aksaray'ı konu alıyoruz. Başlayalım. Aksaray, Kapadokya bölgesinin batı sınırında yer alıyor. İç Anadolu bölgesinin bir ili. Başlayalım milattan önceki tarihiyle. Hititler bölgeye ilk yerleşiyor. Ardından Frikler geliyor. Sonra Persler geliyor. Helenistik dönem. Romalılar. Oradan milattan sonra geçiyoruz. Bizanslılar, Selçuklular derken on dördüncü yüzyılda Osmanlılar bölgeye geliyor. birinci Murat zamanında. Diğer şehirlerde daha çok on altıncı yüzyılı görüyoruz. Ancak on dördüncü yüzyılda Aksaray'da Osmanlı'nın mevcudiyetinden bahsetmek mümkün. Eski isimlerinden Neke, Şar yani şehir ve Eskil ismiyle Aksaray'ın isimlerinin tarihteki yolculuğunu görüyoruz. Efendim Aksaray'ın eski ismi de Beyaz Saray. Selçuklu zamanından kalma bir isim.
Ve yine şunu unutma, Washington, George Washington Amerika'da vefat ediyor. Ondan sonra diyorlar ki buraya bir tane bir yapı yapalım diyorlar.
Yapıyorlar binayı. Ondan sonra diyorlar ki buna ne diyelim?
Diyorlar ki valla beyaza boyanmış. White House diyelim. Sonra White House diyorlar. Diyorlar ki Türkçe'ye doğru çevrilsin falan fıstık müzakereler sürerken Beyaz Saray olarak koyuyorlar.
İşlerinden bir tanesi çıkıyor, diyor ki
Ki ya diyor Selçuklu döneminden kalma diyor bir tane Beyaz Saray var zaten Türkiye'de diyor. E onlar ne diyecek?
Onlar da Aksaray deyiversin. Galatasaray falan da var zaten onlar da diyorlar.
öyle müzakereler sürerken tabii benim uydurmamla son verirken de Beyaz Saray'la hiçbir alakası yok. Yani Washington'la falan hiç alakası yok. Keyif olsun diye anlattım. Selçuklu zamanı Beyaz Saray, günümüze gelince de Aksaray. Bu kadar yani. Ne güzel uyduruyorum değil mi? Hiç öyle ama yok. Yani Fatih anlatıyor. Doğrudur. Öyledir. Yani. Tarih bitti. Bu kadar. Hadi geçelim turizme. Turizm deyince, Aksaray deyince akla ilk ne geliyor? Elbette ki Ihlara Vadisi. Kiliseler, doğal güzellikler ve yürüyüş parkları olan bir yer. Ardından Sultanhanı Kervansarayı, Anadolu'nun en büyük ve korunmuş olan kervansaraylarından biri. Bir diğeri Aksaray Kalesi. Yani her şehirde bir kale var demiştik. Aksaray'ın elbette bir kalesi var. Bir diğeri de Göreme ve çevresi. Yine Kapadokya tarafında olan yerlerden biri bu. Doğal tarihi kokusu muazzam. Doğal güzellikleriyle çevrili bir kasaba da var. Helvadere kasabası. Orayı da mutlaka ziyaret edilmeli. Listesine ekleyin. Ardından Eskil Gölü ile de kuş gözlemi yapılacak alanı da yine ziyaret edin. Efendim hemen yöresel lezzetlerden de bahsedelim. Kapadokya usulü testi kebabı var. Aksaray çöreği var. Tatlısı, tuzlusu ayrı ayrı. Oh oh. Kabak tatlısı var. Hani şu çok meşhur olan kabak tatlısı Aksaray bölgesine ait. Ve elbette saç kavurma. Şimdi videonun en şerbetli yerine geçiyoruz. Ben ekrana bakarak on bir başlıktan oluşan Parantez içerisinde TÜİK verilerine göre de istatistiklerin hazırlanmış olduğu başlıkları sizlere okuyacağım. on üzerinden değerlendirmeleri olacak. Sizler de beni izlemeye devam edeceksiniz. Başlayalım. Listemize ilk muhafazakarlıkla başlıyoruz. on üzerinden sekiz. Aksaray'da geleneksel ve dini değerler güçlü. Kırsal kesimde muhafazakarlık daha belirgin. Şehir merkezlerinde bu etki yer yer hissediliyor. Ama on üzerinden sekiz tabi. Eğitim olanakları on üzerinden beş. Aksaray Üniversitesi önemli bir eğitim kurumu olmakla birlikte genel eğitimi altyapısı da sınırlı. Okul ve öğretmen kalitesi Türkiye ortalamasının biraz altında. Geçtik üçüncü noktaya, sağlık olanaklarına. On üzerinden beş. Devlet hastanesi ve birkaç özel sağlık kurumu bulunuyor. İleri sağlık hizmetleri için Konya ve Ankara daha ziyade tercih ediliyor. Bir diğeri güvenilirlik ve asayiş. on üzerinden yedi. Suç oranı düşük. Genel olarak güvenilirlik seviyesi iyi. Sosyal denetim ve toplumsal bağlılık yüksek. Geldik refah düzeyine. on üzerinden beş. Ekonomi, tarım, ticaret ve küçük sanayiye dayanıyor. Gelir seviyesi ve iş olanakları sınırlı. altı. Ulaşım ve altyapı on üzerinden altı. Karayolu bağlantıları yeterli ancak hava ulaşımı yok. Şehir içi ulaşım ve altyapı gelişme aşamasında. yedi. Çevre ve yeşil alanlar on üzerinden altı. Doğal alanlar sınırlı, yeşil alan düzenlemeleri artmakta. Kırsal alanlarda tarım arazileri mevcut. sekiz. Kültürel yaşam ve sanat on üzerinden beş. Kültürel etkinlikler sınırlı ve daha çok geleneksel festivallerle e, sınırlı. Modern sanat ve kültür alanında gelişmeye ihtiyaç var. dokuz. Konut ve yaşam maliyeti on üzerinden yedi. Konut fiyatları ve kiralar makul seviyede. Yaşam maliyeti Türkiye ortalamasının altında. Sosyal uyum ve hoşgörü on üzerinden yedi. Toplumsal uyum yüksek, az sayıda göçmen bulunuyor. Kültürel olarak homojen bir yapıya sahip. Son olarak iklim ve yaşam konforu, o da on üzerinden altı. Karasal iklim özellikleri görülüyor. Kışlar soğuk, yazlar sıcak ve kurak geçiyor. İklim yaşam konforunu zaman zaman etkileyebiliyor. Toparlayacak olursak Aksaray'ın genel ortalaması on üzerinden altı nokta bir diyebiliriz. Tabi burada başlık başlık değerlendirmek lazım. Her videoda dediğim gibi buna dikkat etmemiz lazım. Ama genel tablo bu şekilde. Aksaray için muhafazakarlık ve güvenilirlik biraz üst noktada. Ancak eğitim ve sağlık olanakları biraz daha alt noktada kalmış. Diğer başlıklar daha orta segmentte ilerlemiş diyebilirim. Şimdi geldik sona. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, like atıyoruz, yorum atıyoruz. Çay koyuyoruz, seviyoruz, seviliyoruz. Hoşça kalın.
Gezelim, görelim, tanıyalım her yanı, dağını, ovasını, denizini, insanı, birlikte gezelim şu güzel vatanı. Şehir şehir Türkiye, her köşesi canım.